25 Mart 2018 tarihinde meydana gelen acı olay neticesinde 7 müvekkilimiz vefat etmişti biliyorsunuz. Bir trafik kazası olmuştu. Bu trafik kazasında kazaya sebebiyet veren Adnan Özdemir kaçmak suretiyle, yani olayın delillerini karartmak niyetiyle kaçmak suretiyle olay yerini terk etmiş. Olay yerini terk ettikten sonra da arabayı kendi binasının altına, bodrum katına, garaj kısmına hiçbir şekilde gözükmeyecek şekilde saklayarak aynı gece Gürcistan'a doğru yola çıkmış ve Gürcistan sınır kapısından bir gün sonra Türkiye'yi terk etmiştir. Yapılan yargılama sürecinde biliyorsunuz Interpol kararı ki Türkiye'de belki de ilk defa bir trafik kazasında bir Interpol kararıyla arama kararı çıkartılmış. Arama kararı neticesinde teslim olmuş, yakalanmış daha doğrusu Gürcistan'da. Daha sonra Gürcistan'da cezaevinde kalırken de Türkiye'ye teslim edilmiştir. Bu yapılan olaylar neticesinde yapılan yargılama sırasında bu tip bir hukuki veri, bu tip bir hukuki olay olmuştur. Ancak son geldiğimiz nokta itibariyle Sayın Mahkeme Heyeti tarafından bilinçsiz taksirle birden fazla kişinin ölümüne ve yaralanmasına sebebiyet verme suçundan sanık hakkında 12 yıl cezaya hükmedilmiştir. 2,5 yılda ehliyetine el konulmuştur. Karar bizim bildiğimiz hukuk ilkeleriyle bağdaşmamaktadır. Vicdanları tatmin etmemektedir. Zira bilinçli taksir dediğimiz, yani Türk Ceza Kanunu'nda açıkça ifade edilen sanığın neticeyi bilmesi, öngörebilmesi ama kişisel yeteneklerine güvenerek böyle bir olayın gerçekleşmeyeceğini düşünmesi sebebiyle bu olay meydana gelmiştir. O gece sanığın biz alkollü ya da uyuşturucu etkisi altında bu olayı gerçekleştirdiğini düşünmekteyiz. Zaten kaçmasının sebebinin de bu olduğunu düşünüyoruz. Sanık hızlı şekilde müvekkilimin aracını yan yola atmak suretiyle 7 aileyi, 7 kişilik canı kıymıştır. Bunların içerisinde küçük bir çocuk babasız kalmıştır. Bir anne tüm evlatlarını kaybetmiştir. Safiye teyze ile ilgili daha önceden de ifade ettiğim gibi bu veri, bu hukuki durum gerçekten acıdır. Biz hala hastane yatağındadır kendisi. Kendisine söylemekte zorlandığımız için söyleyemedik.
Ve biz bugün adliyede hukuk mücadelesine devam edeceğimizi daha önce de belirtmiştik. Bugün hukuk mücadelemize devam ediyoruz. Hukukun gerçekten tecelli etmesi için, canların bu kadar ucuz olmadığının tüm dünya ve Türkiye tarafından bilinmesi için, hukukun işlediğinin ve işlerliğinin yeniden anlaşılması için biz bugün dilekçemizi verdik ve inşallah biliyoruz ki bilinçli taksir nedeniyle gerçekleşen bu olayda canların bu kadar ucuz olmadığı, hayatların bu kadar ucuz olmadığını ispat edeceğimiz net bir durum ortaya çıkacaktır. İnşallah adalet geç de olsa tecelli edecektir. Zaten yakalanma süreci, kaçması adaleti uzun süre geciktirmiştir. Ancak geç gelen bir adalet söz konusudur. Onun da tam olarak şu anda tecellisi bize göre söz konusu değildir. Çünkü yargı kararları insanların vicdanlarını tatmin etmelidir, kafalarını tatmin etmelidir, kamuyu ve kamuoyunu tatmin etmelidir. Aracınızla 7 kişiyi katlederseniz bu 12 yıla cezalandırılmamalıdır. Buna aileler tepkili, biz tepkiliyiz, Türkiye kamuoyu tepkili. Biz de hukuki olarak süreci devam ettiriyoruz. İstinaf Mahkemesi'ne bugün dilekçemizi verdik. İnşallah bundan sonra istinafta, Yargıtay'da hukuk mücadelesini sonuna kadar devam ettireceğiz. Gerekirse İnsan Hakları Mahkemesi'ne kadar gideceğiz. Bu sürecin takipçisi olacağız. Yani diyor ki mahkeme, kusurla hiç ilgisi olmayan bir şekilde öngöremeyeceği bir ihmalle böyle bir kaza mı? Ya öyle değil. Yolda çok hızla giderken araca çarpıp karşı yola geçiriyor ve oradan da hızla kaçıyor. Bir tanık eğer olayı görmese gece bu arabayı bulabilme şansımız yok.